Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel'den muhteşem görüntüler getirmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bu sefer de Gamze Erçel kocasıyla muhteşem görüntüler verdi. Ben de bunları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bundan sonra da yepyeni görüntüler olunca hemen sizlere iletmeye devam edeceğim arkadaşlar. Gamze Erçel ve kocasından ve kızından olan muhteşem görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Evet arkadaşlar, videomu paylaşıp sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.